Merhaba Tubasyon izleyenleri ve sevenleri. Ben Hasan Oyunda bugün ee, yeni bir seriye başlıyoruz. Süper Düz oynamayacağım. Şey yapacağız bugün arkadaşlar. Ee, yapılar yap dediğiniz yaptıktan iki üç tane video çektim ama onları koymak çok zahmetli iş. Şimdi yirmi dokuz dakika falan falan var, yani on on beş dakika. Yüklemesi bir de bunlar acayip zor istiyor. Oyun niye İngilizce derseniz, e, bir tane arkadaş bana bir tane mod attı böyle, bir de mod değil Minecraft'ın şeyini. Bir de ona kadar gidebiliyoruz. İşte onu da yaparken de bu bozuldu işte. Yani İngilizce oldu yani. Hatta göstereyim. Launch gir, aha işte böyle. Ama biri de onlara girebiliyoruz artık. Yani güzel oldu böyle. Bir iyi yanı bir kötü yanı var. Neyse. Bana abone olanlardan ve yorumlara benim skin yapar mısın diyenlerden artık skinler yapacağız. Yani önce bir kendi skin yapacağım. Hadi başlayalım. Hemen şu itemleri de alayım. Keşke video durdurma olsaydı ya. Dur. Hop hop hop. Tamam, başka. Şu pembe şeyi alayım. Bu adamın derisi. Tamam. Başka ne var? Açık gri, açık mavi yün. Sonra kahverengi yün, saç. Sonra başka ne vardı? Bakayım başka ne vardı? Bu kadar. Ha, evet. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ee, arkadaşlar bu bölümü bir beş dakika falan çekeceğim çünkü yüklemesi hemen eğer beş dakika çek, çek, çekip hemen yüklenirse böyle bir sürü video gelecek, bunun böyle devamı falan skinler. İşte beş dakika kadar yapabildiğim kadarını yapacağım. beş dakika sonra e, e, zaten bitirip diğer video başlayacağım direkt. Yani diğer video şu. beşinci dakikayı koyduktan sonra diğer bir tane daha video koyacağım. O video koyduktan sonra şey yapacağım işte, e, direkt videoyu yazarım. Yorumlara, videonun yorumlarına. İşte oradan bu skin'i tamamlayışını yazarım işte. Skinini yapmamı istedikleriniz veya beraber de yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki, üç, dört, beş, aman. Hah. Video çok uzun olacak ya ama güzel olacak. İnşallah. Yok ben, ben ne buraya koymam, mal mıyım ben? Ah. Hemen şöyle, şöyle yapalım. Şarkı açacaktım ama gece saat bir sıfır iki. Yani saat bir otuz iki geçiyor. Yani yemin ederim. Yani bak yemin bile ettim o derece. Yorgunum şimdi, annem gelip falan gelir. Yorgunum zaten. Annem zaten içeride televizyon izliyor. Ba babam yatıyor. Ben de yorgunum ya. Allah canım sıkıldı. İyi heykel yapayım dedim. Bacaklar beş kare olsun. iki, üç, dört, beş, tam bu kadar.
Tekrar bu kadar olacak. Ee, beş dakika çekecektik. Bir dakika doldu herhalde. Herhalde bir, bir dakika doldu ya. Şuradan böyle yapalım. Ha, tamam beş. Şimdi pantolon. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Benim kanal yardımcım Cengiz'le yapacaktık ama o yatıyor. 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 Bir dakika, açık mı? Açık. Arayayım bakayım. Arıyor. Cengiz aç. Açmazsan ağzını burnunu kırarım ha. Bu düzgün oldu mu oldu zaman? Ha, çare başarısız kapatmış. Yani bilgisayar Skype bug'ı bu. Yani siz kapatıyorsunuz ama Skype'de hala açık gibi gözüküyor. Hadi ya. Ulan ne zor bir iştir bu heykeller ya. Ama eğlenceli. Gerçekten eğlenceli. Ah, başka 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 başka. Ha, yap yap yap, devam devam devam. Hiç zorlanma yok. Dinde zorlama olmaz. Gerçi bu din mi? Din hiç alakası yok. Siz gelin bakalım. Abi domuz eti yeme, yere, yemek haramdır. Peki niye bu oyunda yediğimiz zaman haram olmuyor? Al işte. Büyük bir de bir glowstone koyalım da. Aa, o zaten başarılı olacak ama yine de koyalım. Şey olsun. Yani belki böyle biri dünyaya aldığım bir tane arkadaş yaparken böyle oyun modunu normal. Gerçi o bende olur ama yine de koyalım ya. Canım öyle istedi. Tamam, ayakkabılar oldu. Ha. Gerçi pantolon böyle olmadı ya. Bu karakter çok emek verilmiş ama. Pek böyle olmayacak. Tamam diyelim. Başka. Bu. Ee, neyse bir bir dakika daha çekelim. Altı dakika olsun. Çünkü hemen koyduğum zaman daha fazla daha çekiyorum. Şimdi videonun böyle daha hızlı koymam bir tane yolu var ama onu da bir gün denerim.
Kaç video mega ya abi, YouTube beklemede kalıyor ama beklemenin de bir süresi var mesela. Bir gün falan diyor. Bir gün falan bekleme süresi var. Mesela siz bir tane videonuzu saat on ikide yükleme koydunuz. Sonra bilgisayarınızı kapattınız yanlışlıkla, aşağı ineceğiz, yani bir yere gideceğiniz. O yükleme beklemede kalıyor ama yine saat on iki olduğu zaman yüklemeyi sıfırlıyor ve yeniden sıfırdan başlıyorsunuz. Benim bir tane korku map'i de yirmi dokuz dakikalık. Gitti ya. yüzde on sekizi tamamlanmıştı ya, işte yirmi dört. yüzde yirmi dört müydü neydi ya? Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar, zaten yorgunum. Bu hikayenin devamını e, bir tane videomu bulabilirsiniz. Nasıl bacak abi bu ya? Nasıl bacaktır bu? Ben Hasan Oyunda, izlediğiniz için teşekkürler. Yapmamı istediğiniz skinlerin ismini gönderin bana. M C Skin Search'ten, yani skin olmasına dikkat edin arkadaşlar. Eğer biraz zorsa skin ekip, yani yapı ekibim, yani Cengiz'le veya birkaç kişiyle falan yaparız işte. Eğer kolaysa siz de veya kendi başıma yapabilirim. Tabi Hamachi'niz ve Skype'iniz varsa. Yani Skype'iniz yoksa ama Hamachi'niz varsa e, konuşamazsınız ama yine de oynarız ama. Tamam mı? Eğer ikisi de yoksa oynamayız. Hadi ben kaçtım. Bye. İzleyenler herkese teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ben Hasan Oyunda. Kendinize iyi bakın.